Önce bir koyayım yerine de. Bak şu senin şanzıman kulağı. Görebiliyor musun bilmiyorum ama şuradan vidası gevşek bunun. Bunu yapan vatandaş sıkmamış. Her kalkışta bu lak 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 böyle vuruyor işte. Ayrıyetten de senin bak şimdi şu porya bilyası horul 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 ötüyor. Bilgin olsun. Tamam mı? Ondan sonracığıma şanzımanı da çok iyi değil bu arabanın. Bilmiyorum, duyabiliyor musun ses ama lıkır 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 sesleri de var.